Of. Nihayet bitti. Aa!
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 Raghu, önüne baksana.
Hey, bir daha yapalım mı?
Ha? Ne, Raghu?
Ne demek istiyorsun Dhanak? Mayı hep ne der biliyor musun? Biriyle kafa kafaya çarpışırsan onu tekrarlamalısın. Yoksa...
Yoksa ne?
Yoksa boynuzun çıkarmış. Boynuz sana hiç yakışmaz. <laughs> Bu yüzden de eğer boynuzlarımız olmazsa kavga edemez, birbirimizi severiz. Neyse ben yatağı yapayım.
Gece oldu. Gidip Raghu'nun babasını bulmak zorundayım. Ama nasıl?
Saku'nun yatağı burası. Annem burada, ben de kanepede.
Tamam. Priti, beni çok iyi dinle. Bu gece bizim evde olmalısın. Dhanak olarak benim yatağımda senin yatman gerekiyor. Benimle aynı kıyafeti giymelisin ve saat yirmi iki otuzda büyük pencerenin yanında ol.
Ne? Neden bana böyle tuhaf bir mesaj yazmış? Mutlaka bir sorun olmalı. Düğünlerinin üzerinden bir hafta bile geçmedi. Yoksa yine Savitri mi bir şey yaptı? Bunu öğrenmem gerek. Meşgule attı.
Arayan kim?
Ha?
Karakoldan mı yine? Raghu'dan emir aldım de. Bir süre dinlenmeden gelemem de. Tamam mı?
Nasıl istersen.
Telefonu neden kapatıyor ki? Mutlaka çok ciddi bir şey oldu.
Yeter ama. Sen bırak, ben gereken cevabı veriyorum.
Raghu, hayır.
Vay, arayan kız kardeşinmiş.
<laughs> Evet, biliyorum.
E açsana. Kimin aradığına bakmıyor musun? Canı konuşmak istemiş.
Hayır, gerek yok. Onu bana ver Raghu. Lütfen.
Bu nasıl bir şaka? Az daha kalp krizi geçiriyordum. Sizin yüzünüzden oldu.
Sakin ol, benim ben. Kimin aradığına bakmamış. Dhanak amirine mesaj attı, yanlışlıkla sana göndermiş. Doğrusunu istersen bir süre baş başa kalmak istiyoruz. Ama herkes bizi rahatsız ediyor.
E, enişte ben... E, rahatsız ettiğim için çok özür dilerim enişte. Ben sonra yine ararım.
Dur dur dur. Kapama. Ablana veriyorum.
Alo.
Hiçbir şey söyleme, sadece dinle. Orada neler oluyor? Bir sorun yok değil mi? O kadar çok şey yaşadıktan sonra tekrar evlendiniz. Sen beni gerçekten çok endişelendiriyorsun.
Evet Priti, her şey yolunda. Lütfen üzülme. Kendine iyi bak, tamam mı? Sonra görüşürüz.
Bir sıkıntı mı var?
Ne?
Bir durum mu var diyorum.
Hayır yok.
O zaman niye üzgün görünüyorsun?
<laughs> Hayır Raghu, yok bir şey.
Peki, hadi uyu o zaman, hadi.
<laughs>
Ben zaten annemle Saku'nun yataklarını hazırlamıştım. Birazdan gelirler.
Tamam, tamam.
Hadi yat artık.
Abla!
Saku teyze uyu artık. İyi geceler.
Abla! Uyan!
Sessiz ol. Bana tek bir soru bile sorma ve sessizce dinle. Önemli bir görev için dışarı çıkmam gerek. Ama bunu Raghu'nun öğrenmemesi gerekiyor. Bacağımı incittim. Ona söyleseydim çok endişelenirdi. Dinle. Ben görevi bitirip eve dönene kadar Dhanak olarak yatağımda sen yatacaksın. Bak Priti, tek yapacağın Dhanak gibi davranmak ve benim yatağımda uyumak, tamam mı? Hepsi bu. Lütfen.
Biliyor musun abla, bu tür işleri hep bana yaptırıyorsun.
Bak ben nasılsam öyle davranıyorum. Lütfen, lütfen, ben senin ablanım. Son defa bana yardım et.
Ya Saku teyze yeter ama. Gecenin bir vakti Dhanak nereye gitti?
Lütfen, lütfen bana yardım et Priti.
Tamam. Ama bu son olacak abla.
Tamam, bir daha senden yardım istemeyeceğim. Çok teşekkür ederim.
Pekala tamam, bana şirinlik yapmana gerek yok.
Hemen yatağa git, fazla zamanım yok.
Dhanak.
Evet. Ne oldu?
Ne yapıyorsun burada? Sana kaç kere işin olunca haber ver demedim mi? Ben halledeceğim. Ama hayır. Beni umursamıyorsun. Söyle. Ne arıyordun burada?
Ben... Gece ne kadar güzel, öyle değil mi? Ay ışığında yıldızları saymak istedim ve o yüzden buraya geldim.
Hı?
Seni aptal. Çamaşır odasına gidecektim. Sen de benimle oraya gelmek ister misin? Ha?
Hı?
<laughs> Hadi sen git yat, ben hemen geliyorum.
Tamam.
Riti.
Dur bakalım dur. Nereye gittiğini biliyorum.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.